Herkese merhaba. Kuzey bugün e, kuzularımızı ziyarete geldi İstanbul'dan. Irmak'la beraber, Kuzey'le beraber. Hadi girelim bakalım şimdi kuzuların içine. Severek yalnız, kuzulara sevgi göstererek. Kuzey, kara kuzuyu tut bakalım Kuzey.
Tamam kırkızı.
Hadi gel bakalım.
<laughs>
Öyle vurmayacaksınız ama kuzulara.
Ama seviyorum ben ırmak böyle.
Irmak vurmadan kızım.
Ama ırmak böyle yapıyor.
Evet, öyle olmaz.
Ölür hayvanlar.
Yani evet, buradan geç bakalım, kuzuları bir dolaştır. Yavaş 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 yavaş. Çok zıplamadan. <laughs> Allah'tan zıplamadan. Yavaş yavaş. Hayır hayır Irmak öyle değil kızım, öyle değil. Irmak öyle yapma, öyle yapma. Kuzey gel biraz bana doğru oğlum. Gel böyle yanıma gel, tamam mı? Gel burada yanıma. Anlat bakalım şimdi, sen kuzuları çok seviyor musun? Bak video çekiyorum seni.
Kuzuları çok seviyorum.
Köyde en çok ne seviyorsun mesela?
Kuzuları çok seviyorum. Kedileri çok seviyorum. Köpekleri çok seviyorum.
Senin köpeğin var mı peki?
Var ki abi.
E, ismi ne?
E, tabii Arap mıydı ki?
İs-
Kara, kara, kara.
Adını koydunuz mu köpeğinin?
Çakal da.
Çakal.
Han çakal.
Aferin. Bak bu benim kuzum burada, bak bak. Kuzey, bu kuzunun ismi de Çikolata. Bak oradaki kuzunun, bak. Bak şuradaki kuzunun.
Şu mu?
Evet, sen ona yaklaş bakalım, seni onunla fotoğraf video çekeyim ben.
Yemek yer mi?
Hayır hayır bak rengi.
Şu mu?
Evet, onun ismi Çikolata.
Çikolata gel gel.
Çağır Çikolatayı, sana doğru gelsin.
Çikolata gel.
Başka köyde neler yapmayı seviyorsun?
Tabii çok kuzuları sevmeyi, sev, sevmeyi seviyorum. Kedileri sevmeyi seviyorum. Köpekleri sevmeyi seviyorum.
Tamam. Köpeğine peki neler veriyorsun yemek?
Tabii dedem veriyor, ben vermiyorum.
Olsun, arada sen de ver.
Ben veremem.
Neden?
Dedem izin vermiyor.
Ekmek verebilirsin mesela ona.
Ekmek veriyorum ama ben onu.
Irmak, Irmak bak bak telefonuma bakar mısın Irmak? Irmak, telefonuma bakar mısın?
Kuzey, kuzey!
Kuzey, sen bak o zaman.
Kuzey, kuzey! Hey! Gel!
Hayır hayır, öyle çok fazla kovalamadan. Kuzey.
Hayır. Orada biraz bekler misiniz Kuzey, Irmak? Bak bir şey yapacağım. Bir bekler misiniz orada? Kuzey, Irmak. Devam edelim. Evet, kuzular içinde poz verin bakalım. Nasıl poz vereceksiniz? Güzel poz verin. <laughs> Evet, ayağa kalkın. Ayakta poz verin. Oturarak istemiyorum. Kuzey, oturarak istemiyorum. Tamam mı? Irmak sen söyle bakalım, kuzuları seviyor musun? Irmak. Hayır, tekme atılmaz kuzulara ama. Böyle gelin buraya Kuzey.
Bak.
Kuzey gel oğlum. Gel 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 sen buraya dayıcım gel.
Kasayı seçtim ben.
Tamam. Evet gel Irmak, şey Irmak gel buraya sen de. Irmak. Aynen Irmak gel böyle buraya gel Irmak. O zaman dışarı çıkartacağım seni Irmak. Evet Kuzey, kuzuları çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Ee, başka son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok yok.
Tamam. İstanbul'a giderken köpeğini alacak mısın?
O dedem alıyor, biz alıyoruz dedem.
Öyle mi?
Hı hı.
Ya deden arabasıyla götürüyor o zaman.
Hı.
Sen İstanbul'da köpeğini gezdiriyor musun?
Gezdiriyorum.
Vallahi nerelere götürüyorsun? Parka mı gidiyorsun mesela?
Onunla gidiyorum.
Parka götürüyor musun köpeğini? Tamam. Bir kuzuları çekelim böyle en son olarak. Birlikte kuzulara bir bakalım. Ondan sonra da çıkalım değil mi?
Hı hı.
Kuzular böyle çok sıkıştılar. Buraya araya falan girdiler hepsi.
Hı.
Bugün İstanbul'dan gelmiştik. Ee, yeğenimin oğlu. Yeğenim e, Didem'in, ablamın kızı Didem'in oğlu Kuzey. Kuzularımızı ziyarete gelmiş. Çok da özlemiş. Onunla birlikte kuzularımıza baktık. <laughs> Biraz sıkıştırdık hayvanları ama.
Irmak ama izin vermedi.
Evet. Kuzey, bak herkese hayırlı günler de kapatıyorum.
Hayırlı günler.
Hadi bakalım. İyi günler.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Başka